Sevgili arkadaşlar, ben birkaç kere yaptım şey deneme kaydı. Demin de <laughs> kıyma pişiriyorum. Kıymayı <laughs> kaydettiğimi zannederken başka bir şey kaydetmişim. Böyle böyle e, YouTube'a nasıl video çekilir, nasıl atılır öğreneceğim. Şimdi ben Selma, emekli bir memurum. Bu bir yemek kanalı değil, yemek tarifi kanalı. Bu her şey kanalı. Ben her şey ama yaşayan canlıların bir ev. Canlıların yaşadığı bir ev. E tabii ki yemekli olacak. Demin kıyma kavururken tarif ettim, çektiğimi zannediyordum ama çekememişim ne yazık ki. Bunu da öğreneceğim zamanla. Bugün cumartesi alışverişe gideceğiz. Ben onun için şöyle bir domatesli kıyma kavurdum sadece dönüşte evimizde yemek olsun diye. Ve hemen akşama gelince bir fiyonk makarna haşlayıp üzerine sarımsaklı yoğurt döküp bu kıymayı da dökünce bizim oraların bir Tatar böreği vardır. Yufka açarsın yaparsın. Aynı onun gibi yemeğimiz olacak. Şimdi yemek benim o kırk yıla yakındır evliyim. Ondan önce de Erzurumluyum. Onu belirteyim. Çok annem yemek pişirirken çok yardım ederdim. Yemek de arkadaşlar, bu arada boş tencerem orada duruyor, ondan makarna haşlayacağım. En önemli, en önemli yemeğin lezzetli olması için en önemli şeyin bir kere sevgini, yani isteyerek çoluk çocuğuna, annene babana, sevdiklerine pişirdiğin şey olduğu için çok özenerek e, pişirip sevgini kattığın zaman çok lezzetli olur. Ancak pişirdiğin tencerenin, tavanın, kullandığın etin, yağın da, hatta baharatın, sebzenin de burada payı az değil. Ben bir Erzurumlu olarak hayatım boyunca yemeklerimde tereyağı kullandım. Şu gördüğünüz tereyağı erit, alıyorum, eritiyorum, tortularını atıyorum, arıtılmış olarak kavanozlara koyuyorum. Böyle ocağımın yanında kullanıyorum. Bir de sızma zeytinyağı kullanıyorum diğer yemeklerimde arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Ee, çok fazla yağ kullanmıyorum. Az kullanıyorum ama erimiş tereyağı kullanıyorum. Etli etsiz bütün yemeklerimde. Ee, e, et alırken çok dikkat ediyorum.
Ee, kaliteli olmasına, taze olmasına çok dikkat ediyorum. Velhasılı kelam, kaliteli malzeme. Tencere, tava da gördüğünüz gibi hiç öyle bunun parayla pulla alakası yok. Uzun uzun taksitlerle aldığım tavalar, tencereler, Tefal'in gerçekten çok çok memnunum. Yıllarca e, Türkiye'ye geldiğinden itibaren pahalı ama almaya çalıştım, aldım. Bakır tencerelerim var, çelik tencerelerim var. Bunlar da pişen yemekler elbette ki çok güzel oluyor. Şunu demek, yani diyor, diyeceksiniz ki yemeklerim çok mu güzel? E, yiyenler çok beğeniyorlar. Yani öyle bir şahane aşçıbaşıyım, gurm-, bir gurmeyim, onu söyleyebilirim. Yemekten anlarım ama hani en en güzel de ben yaparım demiyorum. Ama yemeklerim yer, yenir, insan içine çıkar. Koyduğum, kaldırdığım bellidir arkadaşlar. Şimdi bu kısa videoyla size bir veda edeyim. Ben video çekmeyi de yeni öğreneceğim. Ee, size kendimi de tanıtacağım. Umarım iyi dost oluruz. İyi arkadaş oluruz. Bütün zamanım ev işleriyle geçiyor benim. Belki zaman zaman onu da paylaşırım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.